Takıyorum. Kemerimi takıyorum. Güvenle kalıyorum.
Öncelikle çikolata ikramımız var.
Sayın Valim.
Şöyle kırmızı düdüğümüzü de veriyoruz böyle.
Yavrumuz bir öttürsün bakalım.
Bu da trafikle ilgili broşürümüz. Evet. Düdük öttükçe frene basacağız. Tamam.
Düdüğü ne yapıyorduk? Kırmızı düdüğü öttürüyor musun acaba? Babayı uyarmak için değil mi? Kurallara uymadığı zaman öttüreceksin.
Evet. Bravo.
Emniyet kemeri kesinlikle şart. Bana göre takılması gerekiyor. Yani can güvenliği için takılması gerekiyor.
Bir daha.
İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız ve Karesi Kaymakamımızla birlikte ilimiz e, Bursa giriş noktasında trafik ve jandarma ve emniyet birimlerimiz tarafından yürütülen trafik denetimlerini yerinde gördük. yirmi dokuzundan yani bugünden başlamak üzere dört Ağustos tarihine kadar bu zaman dilimi içerisinde Kurban Bayramı tedbirleri kapsamında ilimiz genelinde her yirmi dört saatlik dilim esasına göre İl Emniyet Müdürlüğümüz tarafından iki yüz yirmi sekiz resmi ekip, seksen altı sivil ekip, altmış iki adet motosikletli polis unsurumuz, dört adet narkotik dedektör, dedektör köpeğimiz, bir adet drone ve bir adet helikopter desteğiyle ilimiz genelinde pol-, polis sorumluluk alanında trafik denetimlerimizi ve asayiş denetimlerimizi sürdüreceğiz. Altını çizerek lütfen diyoruz, bizim aldığımız bu tedbirlerin en iyi şekilde karşılığını vatandaşlarımız versinler. Duyarlılık ve tedbirlere uymaları konusunda üst derecede bir, e, anlayış bekliyoruz. Bütün vatandaşlarımızın bu konuda bilinçli olduklarını ve kurallara uyacaklarını da inandığımı ifade etmek istiyorum. Koronavirüs, e, vakalarımız maalesef, e, çıkmaya devam ediyor. Henüz bir sonlanma yok. Bu noktada da bayramda oluşacak hareketlilik, Yoğun tempo ve kalabalık ortamlara ilişkin uyarılarımız var. Bunları sosyal medya hesaplarımızdan da sürekli olarak tekrarlıyoruz. Bütün vatandaşlarımıza, hem Balıkesir'de oturanlara hem de buraya misafirimiz olarak gelen tatil amaçlı Balıkesir ili hudutlarında bulunan tüm vatandaşlarımıza duyurumuz: lütfen üçlü kuralı, yani mesafe, maske ve hijyen kurallarına uyma, temizlik kurallarına uyma kurallarını harfiyen uygulayalım. Bayramlaşmalarda lütfen mesafe kuralına uyalım, kucaklaşmayalım, el sıkmayalım. Kurban kesim yerlerinde, mezarlık ziyaretlerinde, camilerimizdeki bütün e, alanlarda, bütün toplu ortamlarda bu kurallara uyduğumuz takdirde inanıyoruz ki bütün ülkemizde ve ilimizde vaka sayıları aşağı düşecektir. Virüsün yayılma hızı zayıflayacaktır.
Sizler de buyurun.
Sağ olun.
Buradayız efendim.